Herkese selamlar. Teknik analiz yaparken en çok karşılaştığımız formasyonlardan bir tanesi olan çanak kulp formasyonunun tüm detaylarını bu videoda sizlere öğretiyor olacağım ve on tane farklı coin ve hissede birlikte bu formasyonu gözlemliyor olacağız arkadaşlar. Şununla başlamak istiyorum. Çanak kulp formasyonu yükselişin habercisidir. Yani bir yerde çanak kulp formasyonu görüyorsak bize yükseliş sinyali vermektedir. Çanak kulp formasyonu şu şekilde anlatabilirim arkadaşlar. Fiyat bir T L'den sert bir şekilde yükseliyor ve üç T L bandına gidiyor. üç T L'den çok sert satışlar yiyor. Düşüş sonrasında yataya bağlayıp tekrar üç T L bölgesine geldiğinde tekrar satışıyor. Yani şöyle bir görünüm oluşuyor. Bu satış sonrasında biraz düşüp yataya bağlayıp tekrar üç T L bölgesine şu şekilde işaretlediğim gibi geliyor. Bu şekilde bir sembol görürsek fincan kulp da deniyor, çanak kulp da deniyor. Bu yükselişin habercisidir. Daha önce iki sefer geçemediği üç T L bölgesini bu formasyon ile beraber kırmayı hedefler. Bazı formasyonlar düşüş habercisidir. Bazı formasyonlar ise yükselişin habercisidir. Çanak kulp formasyonu yükseliş sinyal üretir arkadaşlar bizler için. Burada iki tane hedefimiz mevcut kırılım geldikten sonra. Birincisi kulbun derinliği kadar yükseliş bekleriz. İkincisi de çanağın derinliği kadar yükseliş bekleriz. Bu yatayda görülen çanak kulp formasyonudur. Düşen trendde de çanak kulp formasyonu oluşur arkadaşlar. Fiyat sert yükselir. Satış yemeye başlar ve düşen bir trend oluşturur. Bakın burada da bir çanak kulp formasyonu mevcut. Düşen trendde de olsa çanak kulp yükselişi işaret ettiği için kırılımla beraber çok güzel yükselişler görebiliriz. Aynı şekilde yükselen trendlerde de çanak kulp formasyonları görürüz arkadaşlar. Bakın yükseliş sonrasında çanağım ve kulbum mevcut. Kırılımla beraber sert yükselişler görebiliriz. Burada şuna dikkat et, dikkat çekmek istiyorum. Düşen trend kırılımıyla beraber güzel yükselişler görürüz. Yükselen trendin yukarı kırılmasıyla beraber de çok sert, muazzam yükselişler görürüz. Bu yüzdendir ki yükselen trendde çanak kulp formasyonu görebiliyorsak şahane gelirler elde etmemiz için bir fırsat olabilir. Genel olarak çanak kulp görünümü anladıysak eğer, buna aynı zamanda fincan kulp da deniyor arkadaşlar. İkisi de aynı, farklı şekilde ifade ediliyor. Birkaç örnek üzerinden inceleyelim.
Şimdi lütfen dikkatli bakın. Şurada ekranımı biraz küçültmek istiyorum. Nasıl çizebilirim? Buradan çizeyim arkadaşlar. Lütfen dikkat. Düşen bir trendim var. Sert yükseliş sonrasında şurada bir çanağım var. Burada bir kulbum var. Kırılış sonrasında mükemmel bir yükseliş. Çanak kulp formasyonu arkadaşlar. Çanak kulp formasyonu yükselişi işaret eder. Sert yükselişlerden sonra dinlenme modunu bu şekilde bu formasyonlarla tamamlarlar ve yükselişe devam ederler. A R K M çok güzel bir örnekti çanak kulp için. Mesela A G X'e birlikte bakalım. Fark ettiyseniz şurada şöyle bir çanağım var. Şöyle bir kulbum var. Kırılım sonrasında çok güzel bir yükseliş. Çanak kulp formasyonu. Temizleyeyim, daha net görelim. Bakın arkadaşlar, çanak kulp. Formasyon tamamlanması ve düşen trendin kırılmasıyla beraber muazzam ötesi bir yükseliş. Bir diğeri Vu'ya bakabiliriz birlikte. Biraz büyüteyim. Burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Şurada büyük bir çanağım var ve şöyle bir kulp oluşabilir arkadaşlar. Biraz daha yatayda oyalanıp kafasını yukarı kaldırdığı anda bu kulp oluşturup çok güzel bir yükseliş bize gösterebilir. Dikkat çekmek istediğim konu ise şu: senaryolar üretebiliriz arkadaşlar. Burada bir çanak var. Düşüş gelmiş, yataya bağlamış ve kafasını yukarı kaldırmışsa çanak kulba gidip gidecek deyip daha erken alım fırsatı bize sunabilirler. Biraz temizleyeyim, daha net her şeyi tekrar görelim. Şöyle bir çanağım var. Şu şekilde kulba gitme ihtimali var. Kırdıktan sonra çok güzel yükseliş gelebilir. Yani erken bir alım fırsatı bize sunabilir. Bu şekilde getiri oranımızı çok daha fazla arttırabiliriz. Farklı bir örnek ile devam edelim. Bakın, düşen bir trendim var ve şurada sert yükseliş sonrasında bir çanak ve kulp formasyonum ve efsane bir yükseliş. Düşen trendde çanak, kulp formasyonum, efsane bir yükseliş. Çanak kulp yükseliş sinyaldir arkadaşlar. Görünümü de dediğim gibi şöyle büyük bir çanak, onun daha küçük halinde de şöyle bir kulp arkadaşlar. Farklı bir örnekle devam edelim.
Gözümüzün alışması lazım. Bir düşen trendim mevcut. Şuraya dikkatli bakın lütfen. Çanak, kulp, kırılım sonrasında çok güzel bir yükseliş. Fark edebildik mi burayı? Şurada bir çanak var. Şurada da bir kulp var. Kırılım sonrasında çok güzel bir yükseliş. Şuralarda bize alım fırsatı aslında veriyor arkadaşlar. Şunu üretebilirseniz eğer, çanak var, kulba gidiyor. Düşüş gelmiş, yataya bağlamış ve kafasını yukarı kaldırmış dediğin anda daha erken alım fırsatı bize sunuyor ve çok daha yüksek getiri potansiyeli bize sunuyor arkadaşlar. Arpa ile devam edelim. iki üç saniye kadar bekleyeceğim, çanak kulbu görmeniz gerekiyor. İşaretleyelim. Müthiş bir yükseliş sonrasında çok sert satış. Şurada bir çanak var. Devamında ise kulp var arkadaşlar. Kırılım ve çok güzel yükseliş. Şunu görebildiğin anda yataya bağlamış, kafasını yukarı kaldırmışsa şunu düşünüp erken hamle yapabilirsin. Maliyetin çok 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 daha uygun olabilir. Çanak var. Düşüş gelmiş, yataya bağlamış, kafa yukarıya kaldırmış. Bu kulba gidiyor deyip daha erken alabilirsin. Daha düşük maliyetlenip aynı hedefte çok daha yüksek kazanabilirsin. Başka bir örnekle devam edelim. Gösteriyorum arkadaşlar. Şurada bir çanak var. Şurada bir kulp var. Kırılım sonrasında efsane bir yükseliş. Yine şurada güzel bir alım fırsatı vermişti. Çanak formasyonu düşüş, yataya bağlayıp kafayı kaldırdığı anda muazzam bir alım fırsatı vermişti bizler için. Şeklimiz çok basit arkadaşlar. Çanak, kulp. İster kırılımı bekle, istersen de bu kulp yapacak deyip daha erken alabilirsin. Farklı bir örnekle devam edelim. Burada ne var arkadaşlar? Düşen bir trendde çanak, kulp var. Nerede alım fırsatı vermiş? Şurada bir çanak var. Düşüş geliyor, yataya bağlıyor, kafayı kaldırdığı anda alım fırsatı. Ve çok güzel bir yükseliş. Çanak kulp yükselişin habercisidir. Devam edelim.
Şu çizgiyi kaldırayım, kafamız karışmasın. Şunu da kaldırayım, kafamız karışmasın. Her şey daha net olsun. Şunu da kaldırdım. Görebildiyseniz arkadaşlar çanak ve kulp. Nerede alım fırsatı vermiş? Şu bölgede. Daha erken alım fırsatı verebilir. Çanak kulp yükselişin habercisidir. Şu şekilde şöyle çanak kulp veya yataydayken çanak kulp yükselişin habercisidir. Son bir tane daha bakalım. Burada görebiliyor muyuz bir şeyler arkadaşlar? Düşen bir trend mevcut. Yükseliş sonrasında bu bölgeden satışını yemiş. Şurada bir çanağım var. Sonrasında bir kulbum var. Nerede bize alım fırsatı vermiş? Daha erken alma şansı tanımış. Düşüş, yatay ve kafayı kaldırdığı anda muazzam bir alım fırsatı vermiş. Burada alanlar yüzde elli kazandıysa burada bu sinyali fark edip alanlar yüzde yüz kazanıyor. Bunun dediğim gibi düşen trend kırılımı çok güzel kazandırır arkadaşlar. Şu şekilde yükselen bir trenddeyken fiyat geliyor. Şu şekilde bir çanak, bir kulp görüyorsak arkadaşlar daha erken alım fırsatı verir. Yükselen trend yukarıya kırılırsa muazzam yükselişin habercisidir arkadaşlar. Düşen trend yukarı kırıldığında çok güzel karlar bırakır. Yükselen trend yukarı kırdığında ise muazzam ötesi karlar bırakır. Her zaman göremeyiz ama gördüğümüzde de kaçırmamamız gerekiyor. Çanak kulp eğitimi bu şekildeydi arkadaşlar. Sorunuz varsa lütfen yorumlara yazın. Hızlıca detaylı bir şekilde sizlere tekrar aktarıyor olalım tüm detayları. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Bu arada çanak kulpu anlattım. Flamadır, kamadır, bayraktır, obotobo gibi merak ettiğiniz formasyonlar varsa yine lütfen yorumlarda belirtin. Çok fazla talep gelirse onların da kısa bir eğitim tadında videosunu hazırlıyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.